Evet arkadaşlar, 90 Artı Reaksiyon kanalına hepiniz hoş geldiniz. Derbi haftalarındayız. İki müthiş derbiyle bu haftayı kısmetse sonlandıracağız. İlki Galatasaray-Trabzon maçı. Galatasaray evinde Trabzon'u ağırlıyor. <laughs> Benim puan kaybı beklediğim bir maç tabii ki de. Ama çok da belli olmaz tabii bu işler. Sen ne diyorsun?
Ya ben yeneceğimizi düşünüyorum. Çünkü maç Trabzon'da değil de yani burada olduğu için avantajımız var zaten. Ya Trabzon'da da olsa en kötü beraberlik diye. O da Davinson Sanchez'in yokluğundan dolayı. Onun haricinde pek yani mağlup olacağımızı düşünmüyorum. Puan da vereceğimizi düşünmüyorum. Tamam. Yani burada Trabzon'u kötülemiyorum tabii ki. Sonradan iyi açıldılar ama biz de Galatasaray'ız. Formdayız. Yani Şampiyonlar Ligi galibiyetleri, lig galibiyetleriyle beraber bu maçı da alacağız inşallah.
Hadi bakalım. Gönlüm hiçbirinden yana değil.
Galatasaray'dan yana, Osimhen'den yana.
Ya hiçbirinden yiyin birbirinizi diyeceğim yani. Trabzon'u da desteklemiyorum çünkü.
Aynısını yarın ben diyeceğim. Kuşlar birbirinin tüyünü yolacak.
<laughs> İyi hadi bakalım.
Bakalım. Keyifli seyirler.
Geçelim maça. Keyifli seyirler.
Alper Saray'la çarpıştı.
Oğlum bizim adamımıza faul yapıyor ya.
Yunus, iki oyuncu da kalktı ayağa. Şimdi Sane.
Aferin Yunus be.
Yunus pozisyonu Osimhen dışarıya.
Çok güzel pas. Ay oğlum ayağının içiyle.
<laughs>
Havaya kalktı Osimhen için.
Offside mı?
Offside'dı zaten ya, ben diyecektim de sana.
Offside. Osimhen offside.
Ama yine öyle vurmaması lazım ya. Offside olsa bile çok
Bela okuduk Osimhen'e. Osimhen'in ayağı ters döndü.
çok kötü vurdu ya. Bak Allah aşkına bak bak.
Oh.
Ya kanka bu adam, yani bu adam cidden gerizekalı ya.
Devamında Sane'nin
Vallahi cidden gerizekalı ya.
Yunus'un ayağından çıktığı anda
Oğlum Barış
Çok fazla içeri vurmuş.
Osimhen için offside bayrağı
hem taban basmış hem suratına kalçasıyla vurmuş lan
Aynen
kalktı değerli
adamın.
öyle.
izleyiciler.
Ya maşallah.
Hay ya.
Maşallah ya. Çok güzel lan.
Uy, hata geliyordu.
Aldı Barış'a şimdi.
Yürü lan Barış. Osi içeri.
Barış hızlı. Barış girdi içeri. Barış çalıştı geriye doğru ama yapamadı.
Barış! Barış! Gidebileceğin yol bu kadar Barış.
Kale vuruşu kullanacak Trabzon.
Ah Okan'a.
Barış Alper Yılmaz.
Ah Okan'a. Yani
Onuachu'yla Lemina.
giderim. Bak Kaan Ayhan'ı, tamam mı?
İşte aralarında yaşananlar böyleydi.
Sara'nın yerine oynatırım. Tamam mı? Defansif olarak. Sara'yı forvet arkasına oynatırım. Yunus'u oraya alır, bunu hiç oynatmam. Yani bunu oynatmamak için elimden gelen her şeyi yaparım. Metehan Baltacı'yı bile koyarım ben. Böyle bir şey yok ya. Abi topu çekeceksin ya. Futbolcusun amına koyayım. Dünyanın parasını alıyorsun ya. Gidip de sol ayağınla topu nasıl çekemiyorsun ya?
Onana'ya
Onu nasıl beceremiyorsun yani?
Savic.
Şimdi demesinler izleyenler de o kadar çok basite gitsen niye yaptın? Vallahi yapardım ya. Çok zor da bir şey değil ya.
İyi paslar, iyi
Yani.
Az bir şey yetenek olsun yeter ya.
paslaşmalar Trabzonsporlu oyunculardan. Volkan geldi o noktaya doğru ve top dışarıda.
Gerçi oradan gelip topu alırdı biliyor musun? Abdülkerim şey yapana kadar.
Abdülkerim'le Pele arasında şimdi bir gerginlik yaşanıyor değerli izleyiciler.
Evet biraz haklı ama olsun. Hiç tansiyona gerek yok. Tansiyona hiç gerek yok. Tansiyona hiç gerek yok.
Cihan Aydın da hızlı bir şekilde gitti o noktaya.
Top çıkmış zaten burada. Şunu yapmayacağım birader, anladın mı? Bak direkten panosuna itiyorsun.
İşte Abdülkerim sinirlendi.
Yani hakem bunu uyaracak.
Aynen öyle.
Abdülkerim'in hareketi çok doğal. Ona hiçbir şey diyemezsin abi.
Hareketinden dolayı
Yani reklam panosunu direkt o adamı atamazsın ya. Sakatlanabilme ihtimali var ya bu adamın.
Tabii.
Top çıkmış. Topla bir alakan yok. Sana tabii ki omuz vuracak gerizekalı.
Cihan Aydın uyardı dışarıya.
Adam diyor ki bana omuz vurdu diyor. E nasıl yapacak zaten bu adam topu nasıl gidip kesecek?
Kullanacak Galatasaray.
Topun önüne. Beyin yok. Beyin yoksunu ya. Kur'an çarpsın.
Ya onu açıyor. Çalım düşündü, sıyrılamadı Abdülkerim'den.
Offside değildi de çekebilseydi.
Folcarelli ikinci top.
Yani gol olursa da Salah'ı yazacağım ben zaten de öyle götünle başında sen pas veremezsin birader ya.
Yine Trabzonspor'da Augusto'nun ortasında ayak koydu Sallai, köşe vuruşu kazandı Trabzonspor'da seyirciler.
Az kendine gel amına koyayım ya. Az kendine gel ya. Lemina nereden top atıyor götüyle pas atmaya çalışıyor ya. Sen kimsin ya?
Allah dakika 25 Trabzon sağlı sollu geldi. Üçüncü kornerini kullanıyor. Yani maç şu an ortada geçiyor.
Zubkov ikinci köşe vuruşunu kullanacak.
İki takımdan hangisi gol atarsa şaşırmam ben şahsen. İnşallah Trabzon atar da.
3 tane. Onuachu, Batagov ve Stefan Savic.
Geldi orta. Of.
Ortası ceza sahası doğru bir vuruş.
A penaltı.
Elle oynama itirazı var
Kapalı el ya.
Kapalı değil gibi geldi lan.
Trabzonsporlu oyunculardan.
Sanki.
İzleriz bir daha.
Yunus top
Sanki
Abi şuraya
dışarıda.
yani.
bak ya.
Taç Galatasaray'ın. Cihan Aydın
Gene bakın uzaktan ben de
elledi oyunculara.
yok yok şöyle kapalı.
Böyle kanka yani.
İçeriyorlar.
Ya şöyle böyle olmuş olsa
Muçi
Diğer eline gelmiş olsa çok net penaltı derdim de.
neyse. Tabii canım sahile gelse.
içindeki ikili
Bir de çok yakından zaten vuruyor. Yok o ön direğe doğru Torreira'yı tutuyor ama.
seyirciler. Galatasaray'da 6 oyuncu arkadaşı içeride. Kafa
Aa direkten döndü.
Ananı avradını be!
çarpıp dışarı gitti. Galatasaray Osimhen'le yaklaştı gole.
Osimhen direkten çıktı be.
O kalabalık içinde kafayı vurdu Osimhen.
Dedim yani onu aç falan tutması lazım onu, yoksa o da Torreira'yı tutuyor.
Direğe çarpıp dışarı gitti.
Ulan var ya az bir şey kenara gelse dışına çarpmış yani.
Pozisyon bu.
Ona da bakıyor yemin ediyorum.
Galatasaray gole yaklaştı Osimhen'le. İlk köşe vuruşu.
Orta açacak.
Baktı içeriye.
Orta.
Ortayı yaptı. Savic'ten döndü top. Torreira.
Çok güzel hadi oğlum.
İkinci pozisyon.
Apo.
Abdülkerim.
Yapıştır oğlum.
Abdülkerim dışarı gitti.
Ananı avradını be. Güzel de bravo.
Çerçeveyi Abdülkerim.
Kaptan olarak çıkmış maç.
Icardi yok ya.
Felipe Augusto.
Ne anlatıyorsun acaba? Osman diyor ne anlatıyor bu yardım?
Top havada olsa keser miydim? Oyunu faul verirdim falan. Herhalde öyle bir şey dedi. Ne bileyim.
Sara. Ön direkte kafa.
Gol be!
Torreira.
Offside.
Offside.
Bayrak havada.
Çok ilerideydi be.
Bir şey söyleyeyim mi?
Torreira için kalktı bayrak değerli izleyiciler.
Tam içimden geçen oldu kanka biliyor musun? İçimden ne geçti az önce bak.
Acaba
Arka direk dibinde Torreira ağlara yolladı.
Şey korner kullandı olan aldı ya iptal etti tekrar dedi. Ulan dedim. Şimdi olan aldı dedim.
Yardımcı hakemin bayrağı kalktı onun için.
İkincide dedim kullanır dedim. Şey olur dedim. Önde önde.
İşte o pozisyon.
kanka bir dakika kol önde de
Önde gibi.
Lemina kafayı vurdu.
kolu önde, koldan hesaplanmıyor.
Torreira topu ağlara yolladı.
Bence bu adamın sol ayağı önde biliyor musun?
Ağlara yolladı.
Şeyde.
Olabilir.
Offside gerekçesiyle gol geçerliliği kazanmadı.
Bir bakarız şimdi.
Daha yok tamam. O açıyı yanıltıyor baba.
İncelemeyi bekliyoruz şimdi.
Burada vurduysa şey önde.
Yok buradan offside gibi duruyor.
Acaba bıraksaydı kaleye geçmez değil mi? Gitmezdi.
Yok kanka gitmiyordu. Yani şeyin oradan dokundu zaten.
Ah be. Birazcık geride olsam var ya atom karınca.
Şu Salah'ı da atsın ya.
Şalay faul yaptı Mustafa'ya.
Kırmızı versin amına koyayım. Vallahi biz 10 kişi oynasak bundan daha iyi olur. Kur'an çarpsın.
Cihan Aydın uyarıyor Şalay'ı.
He, üçüncüsü de kartı görecek. Gerek var mı?
Bak bak. Hiçbir şey yok kanka.
Gerek var mı?
Şuradan böyle basıp itmesinin hiçbir anlamı yok ya. Bak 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 bak.
Yok bak adam topu vermiş zaten.
Ha.
Kafasına da değiyor. Yani bak topu vermiş, pasını atmış. O adam daha sana ne yapabilir mesela?
Yani.
Önünde. Geri kaçamaz. Kaçsa tekrardan koşacaksın.
Batagov.
Ne gerek var böyle hareketlere?
Abi sert oynuyor. Sert oynuyor. Sert oynuyor. Hep öyle.
İlk yarıyı bitirdi Cihan Aydın değerli izleyiciler.
İlk yarı bitti. Vallahi benim beklemediğim bir ilk yarı oldu. Çok fazla pozisyon da yoktu maçta.
İlk 45 dakikada gol yok.
Bir de
Galatasaray 0, Trabzonspor 0.
Yo ben ilk yarıdan memnunum. Yani böyle oynasınlar da. Ama kilit ne zaman açacağız, nasıl olacak bilmiyorum.
Galatasaray'ın Osimhen'le gole yaklaştığı
Belki böyle de bitebilir.
Açamaya da bilirsin işte. O yüzden dedim ben.
Çünkü savunmada şu an çok hata yapmıyor Trabzon.
sonrası direğe çarpıp dışarı gitti top.
Yani ikinci yarı ben yine söylüyorum.
Yüklenirken iki tane hızlı oyuncusu var. Onlarla beraber kontra
Onuachu
Ben yine söylüyorum.
yakalayabilirler.
Barış'ı ben çıkarırım abi. Yunus'u koyarım.
Emrah Tehlikeli kadar bir top kaybı sonrası Galatasaray'da savunmada
Gerekirse oraya başka birini koyarım. Yine de Kanada Yunus'u koyarım yani. Barış dışında. Çünkü orta açamıyor abi.
iki takım da birer isabetli şut
Hiçbir şey yapamadı oğlum adam. İlk yarı.
Adam geçiyor.
Vallahi benim
buldular ilk yarıyı.
Adam geçiyor ama bir şey yapamıyor. Ekstra.
bana göre hava hoş, böyle bitsin yeter. Beraberlik en fazla bizim işimize yarar çünkü.
Ya böyle bir şey düşünmüyorum da. Aynen öyle.
İki takımın yenmesi bilmiyorum. Trabzon'un yenmesi de işimize yarar tabii ki de. O da var. Bakalım
İşte
Kanka bu pozisyonu ne diyeceksin?
ikinci yarı neler olacak.
sahası içi köşe vuruşundan gelen top, arka bölümde yaşananlar böyleydi.
Ben bunu şimdi görüyorum lan. Zubkova bak bak. <laughs> Ve şimdi gördüm.
Kör dövüş olmuş orada gene. Ben de görmedim bunu. Hiç dikkatimi de çekmedi.
O Reji de sağ olsun maç ilk yarı bittikten sonra gösteriyor. Yani maçın aksiyonunu göstermiyor.
Hadi bakalım ikinci yarı görüşmek üzere.
Neyse ikinci yarı görüşmek üzere.
Çevirdi Zubkov var şimdi. Zubkov. Eren geldi karşısına.
Bu dakikalar gol olunca çıkarılması zor dakikalar.
Zubkov. Eren üzerine gitti Eren'in. Zubkov zorluyor. Torreira'dan sıyrıldı. Bir çalım daha.
Of.
Zubkov sağ ayağını aldı.
Oğlum Zubkov'a bak lan.
Vurdu
Oo, direkten döndü Zubkov.
direğe gitti.
<coughs> Sağ ayağıyla anca o kadar vurur.
Ah be.
Zubkov.
Ah be Zubkov.
Solla vursa daha tehlikeli olacağını bildiğim için bir şey demedim ben de o yüzden.
Şık hareketler Zubkov'dan.
Çok güzel yatırır buraya.
İşte Torreira'ya çalımı.
İkisini de yatırdı. Eren de gitti.
Sağdan çekti.
Torreira da gitti.
Ters ayağıyla anca o kadar ya.
Sağ ayağıyla vurdu.
Bence Uğurcan değmiş.
Top direğe çarpıp dışarı gitti.
Olabilir.
Ben öyle gördüm. Yoksa
Icardi gidiyor ya bak.
Kenardan Jakobs ve
ulan bir Fenerbahçeli olarak nasıl ezberlemişsin ya? Gurur duydum ya.
Ezberlemekle alakası yok oğlum. Ay ne gurur lan.
oyunculardan Kalktı Jakobs.
Bana ne anasını satayım. Ne giriyorsa girsin. Ben taraftar tepkisinden dolayı.
Ay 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 ay.
Yedek kulübenizde onu yaptırabilecek başka adam yok oğlum.
Sane'nin pası Sara.
Futbol izleyeniyim ben.
Dokunmadı Sara'ya.
İkon.
Taç Galatasaray'ın.
Ya ikon ha. Babasını ikon. Bana ne lan? Ne bokunu yiyorsa yesin.
Yok ben seviyorum. <coughs> Bak görürsün belki de girer bu gol atar ha. Kilit çözer yani.
Ya olabilir diyorum ya. Şu an risk alıyor Okan.
Haklı ama bence yanlış yapıyor.
Bence Barış Alper'i çıkaracak diyeceğim. Bu sefer Kanada kimi koyacak onu da
Yapar yapar kanka. Gider Sara'yı koyar. Sara bir kere kanat oynadı biliyor musun bizde?
Leroy Sané.
olabilir.
İsmail Jakobs bile oynadı yani. Belli olmaz.
Şu an orta şeyde kanat oynayacak adam yok.
Abdülkerim. Abdülkerim.
Ortayı yaptı. Sekti. Ryan Bania'dan dışarı gitti.
Ay güzel orta açtı kavisi de.
Onana'da kalesini boşaltmıştı.
Baniye değmese belki Osimhen şey yapacaktı ha.
Topa doğru hamle yapmıştı.
Onan alırdı onu ya.
İyi en azından.
Torreira'ya. Torreira yükseltti ceza
Çok güzel.
Offside kanka.
sahası. Sane ortaya.
Yok değil.
Top.
Gol be! Offside falan değil ya.
Offside, offside.
Ya değil ya.
Offside kanka. Ben atılırken sana offside dedim.
Bayrak havada. Sané için kalktı bayrak. Leroy Sané offside'da değerli izleyiciler. İşte Torreira.
Gördün mü?
Ah ah ya.
Sané
Atılırken dedim offside diye. Çok değişik bir pozisyon oldu.
Çok da akıllı vurmuş ha.
Onana'yla arasından geçip
Aynen. Bu arada şey atmış. Sané'nin golüymüş de.
çizgiyi geçti top.
Tabii tabii.
Yani iki takım için de şu an sıkıntılı dakikalar başlıyor.
Torreira açtı oyunu.
Kanka tabii yedi mi sonucu
Sağ
Yedim mi dönüşü
çıkmaz.
tarafta boşluğa bırakıldı.
olmayabilir.
Çıkmaz.
Şalay hızlı geçti orta alanı.
Çıkmaz. Git aman git lan.
Roland Şalay. Şalay.
Şalay mükemmel bir şut attı Şalay. 90'a gidiyordu, son anda böyle döndü. <laughs>
Şalay
Batıkan'ın sevgilisi ya.
kendi haline getirdi topu ama şutunda sonuç alamadı değerli izleyiciler.
Dakika 88'e gidiyoruz.
Galatasaray taraftarı
Birazdan uzatma dakikaları gelecek. Çok da fazla durmadı.
son dakikalar mücadelede.
Bir çocuğun az önceki sakatlığı vardı.
Yorum yapmayacağım ya.
Onuachu.
Şalay'de kaldı top. Ondan uzun bir pas. Osimhen kontrol etti. Osimhen, Ryan Baniya ile mücadelesi.
Korner.
Osimhen yerde ve karar.
Out dedi.
Hakem out kararı verdi.
Öyle oğlum, öyle bir yaptın ki penaltı zannettim.
Yaklaşıyor şimdi kale vuruşunu
Ya out dediğin şöyle yaparsın.
Ya.
kullanacak Trabzonspor.
Şöyle yaparsan
Osimhen de topu aldı.
ben sanki korner gibi gördüm ama yanlış.
Penaltı noktasına doğru gidiyordu.
Kontrol çok iyi de.
Evet, kale vuruşu kullanacak Trabzonspor.
Yok herhalde evet Baniye vuruyor.
Banya vuruyor.
Baniye vuruyor.
İşte pozisyon, Ryan Baniya ile girdiği pozisyon.
Ondan sonra. Maalesef penaltı değil.
Biz penaltı beklemedik zaten. Adam Osimhen de kendisi korner şey yaptı canım benim sağ ol.
Şimdi Cihan Aydın hücumu görüntüsü.
Yani Fenerbahçe olsa yangın yeriydi zaten orası.
<laughs>
Ya rahat ol. Ondan sonra ne olur biliyor musun? Bak bak. Geliyorum abi.
Penaltı. <laughs>
Geliyorum abi. Hatırlıyorsun değil mi Kasımpaşa maçını? Evet abi net görüyorum. Eline çarptı. Evet abi. Başka bir açın var mı?
Ay.
Tamam abi. Evet evet tamam.
<laughs> Stresi dakikaların başladı ya, bize döndü şimdi.
Ya size dönmedim de sen onu demeseydin bir şey demeyecektim de.
<laughs>
Sen onu deyince
Ya oğlum dakika 89 olmuş, bırak da uğraşayım biraz ya.
Şimdi doğru.
<laughs>
Lemina geçemedi.
Emre niye orta yapıyorsun?
Sikan aldı, top kazandı sarı kırmızılılar.
Çalımı gördün mü kanka?
Şalay yerde kaldı, faul.
Çalımı gördün mü? Çok da tehlikeli bir yer. Ama sana yok.
Vuruş kullanacak Galatasaray değerli izleyiciler
Maçta kaç mı dedim
Aa,
ve kırmızı
de.
kırmızı kart çıktı lan.
kart.
Olabilir bu arada.
Bouchouari direkt kırmızı, 10 kişi
Niye bunu itiraz etmedi zaten?
Herhalde Aşil'e bastı.
kaldı Trabzonspor son anlarda.
Biz orayı kaçırdık. Bakalım.
Oh.
Aşire de batmamış oğlum.
Faslı oyuncusu
Kanka of.
Kırmızı kart, kırmızı kart.
Trabzonspor'un
Evet yani o da kendisi de oğlum.
Ya oğlum salak mısınız?
Oo.
Dakika 90 yaptığın harekete bak ya.
Şalay ile yaptığı bu faulün ardından kırmızı kart gördü.
Allah Allah. Şuradan belki puanı alıp gidiyorsun yani.
Kanka.
5 dakika daha sabretsen.
En az 4 dakika daha oynanacak maçın sonunda değerli
4 dakika vermiş bir de bak. Durmadı oğlum zaten ikinci yarı.
Durmadı, evet durmadı.
İlk yarı da durmadı. Yani gerek var mı şurada şu hareketlere? 4 dakika sabret, puanı al git.
Suarez soyunma odasına gidiyor.
Şu yarım dakikayı oynatması lazım ama.
Evine ya. Allah Allah. Bekle şimdi 4 dakika 10 kişi dayansın.
Baba sen son bir atak yapacağız, o da bitecek. O da izin verir mi bilmiyorum ama son bir atak.
Lemina,
Verir verir.
Şalay,
Verir Cihan Aydın verir.
Aynen.
Verir.
Şalay,
Çarpmasa var ya kanka.
Torreira ve maç bitti değerli
Cihan bitirdi. Ve
Bence bitirir çünkü
seyirciler.
Trabzonspor 0.
geride kal.
Galatasaray 0.
Top geride kaldı. O Sané'nin ilk müdahalesi böyle top gitse şey yapardı.
Bizim belki oraya oynatırdı. Oraya oynatırdı belki.
Ama yine
Fenerbahçe'nin istediği oldu. <laughs> Galatasaray ikinci puan kaybını yaşadı ama sana bir parantez açmak istiyorum.
evet Galatasaray ikinci puan kaybını yaşadı.
Şimdi Galatasaray'ın 3 sezon şampiyon olduğu dönemlerde derbi karneleri çok iyiydi.
Evet hala şu an yine aynı şekilde devam ediyor.
Yok.
Başladığı gibi
Yani ya şöyle galibiyet vardı hep.
Bu sezon iyi değil. Şöyle iki maç
İçeride dışarıda yeniyordu. Şimdi berabere kaldı.
ya ama Samiyen'de berabere kalıyorsun kanka.
Bir, o var evet.
Şimdi Beşiktaş'ta içeride berabere kaldın. Trabzon'da içeride berabere kaldın ki sen ligin ikinci yarısında bu iki zorlu ekibin deplasmanına gideceksin. Benim için hava hoş yani.
Evet.
Ben işin iyi kısmındayım.
Öyle öyle biraz şey.
Çünkü ben bir şekilde Trabzon'u biz içeride 1-0 yendik. Beşiktaş'ta da yarın deplasmanda oynuyoruz.
Galip gelemedik, üzgünüz ama yani ben yine biraz tepkim var, Okan'a var, Barış'a var, Salah'a var. Ben bunları her hafta söylüyorum zaten de. Okan Buruk çünkü derbilerde olsun, diğer takımlara karşı olsun hep böyle değişiklikleri çok yanlış yapıyor. Yerinde yapmıyor.
Geç yapıyor.
Hem geç yapıyor hem yanlış yapıyor. Yani ben Yunus'u yine oyunu tutardım. Barış zaten bir şey yapmıyor. Yunus'u alıp Barış kalıyor, sonra Barış'ı alıyor.
Hollanda'da, Amsterdam'da Ajax'a konuk
Yani Salah'ı duran top kullandırıyor. 90+2 olmuş. Çok önemli bir pozisyon. Sana gibi bir ayağın var, kaliten var değil mi? Yani adamı Bayern Münih'ten getirmişsin buraya. Trabzon helal olsun. Yani iyi direndi.
Trabzon dersine iyi çalışmış.
Tabii güzel top oynadı.
Bak gerçekten iyi çalışmış.
Haddini bilerek oynadı. Bir puan aldı gitti.
Aynen öyle. Yani burada oynayabileceği bir takımın, Türk milleti, Türk takımlarının oynayabileceği en iyi topu oynadı.
Tabii canım bu atmosferde iyi oynadı. Helal olsun. Bize de bir artı parantez açayım. Onuachu'yu iyi savunduk. Yani en tehlikelileri oydu. Onuachu'ya bir şey yaptırtmadık. Bir dediğim gibi Zubkov'un öyle bir direkten döneni var. Onun haricinde çok şey yoktu.
Vallahi ben dediğim gibi iyi kapatıyorum. Benim için iyi bir skor oldu. İkisi de çünkü hani zirvede olan rakiplerimiz. Birisi Galatasaray, biri Trabzonspor.
Tabii diğer biri birinci, biri ikinci.
Biri birinci, biri ikinci. Biz yarın Beşiktaş'ı yendiğimiz takdirde ikinciliğe çıkıyoruz. Galatasaray'la da puan farkını 4'e indirmiş olacağız inşallah. Biz de en azından bu son 2-3 sezondur gelen derbilerdeki o kötü havayı üzerimizden atacağımızı düşünüyorum yarınki Beşiktaş maçıyla. Çünkü Trabzon ve Beşiktaş'ı yenmiş olarak devam edeceğiz.
Bakalım ben de
Bizde de öyle. Bakalım yarın bizi çok güzel bir gün bekliyor. Çok güzel bir yayın olacak bu arada.
Evet.
Beşiktaşlı bir kardeşim var. Yarınki misafirimiz o.
Misafirimiz.
Bu iki <laughs> işlerine gelince renktaş olan kardeşler yarın üzerime gelirler benim muhtemelen. Olsun, ben Fenerliyim. Tek başına geçerim işlerinden. Sıkıntı yok.
Yarın olsun görüşürüz.
<laughs> Kuşları ben sana göstereceğim ya. <laughs> Hepinize Allah'a emanetsiniz.
Kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın.